Efendim? Evet benim. Ha, burası. Evet, Jumer'in tablosu burada. Tabii ki gelip görebilirsiniz. Hoşça kalın. Efendim? Evet, burası. <laughs> Jumer'in tablosu koleksiyonumuzdaki eksik parça mı? Evet, evet biliyorum o dergiyi. Orada mı çıktı yazı? Hı. Anladım. Burada tabii. Beklerim. Hoşça kalın. Efendim? Evet. Burada. Hı hı. Tabii ki gelip görebilirsiniz. Hoşça kalın. Bu ne ya? Ben yıllarca çalıştım, didindim, canımı dişime taktım. Herkes Jumer'in o saçma tablosunu soruyor. Efendim? Hı? Hı hı. Evet beyefendi, internette var adresimiz. Bakarsın. Evet beyefendi. Hoşça kalın.
Aralık ayında bu ılık ılık lodos olur mu ya? Nasıl bir hava bu? Gerçi İstanbul'un havasına suyuna güven olmaz. Suyu bile 2 liraya satıyor.
Cuma abi. Paketim var abi.
Hayırdır inşallah hızlı Hüseyin. Bana mı ya?
Evet, şuraya imzalar mısın?
Hangisi?
Şu. Hadi kolay gelsin abi.
Sağ ol, hayırlı işler. Dikkatli sür, kaskını da tak. Aman ha, aman Hüseyin. Allah Allah, hayırdır inşallah be ya. Cevher, fırla cevher. Allah'ım yemin ediyorum sikretim yerini buldu. İşte budur be. İşte budur. Yemin ederim budur. Eyvah yaşasın. Gelsin paralar, gelsin paralar. Of yaşasın sanat. En güzel sanat, sanatla ilgilenin. Sanat akışını bozmayın. Allah'ım çok güzel oldu bu ya. Bir şey bak gördün mü benim bu benim. <laughs> İşte bu ya, işte bu. Ey mahalleli. Yaşasın sanat. Bu da size kapak olsun kapak. Sanat camiası sonunda beni keşfetti. Aa, bak alın görün de tanıyın Cuma Usta kimmiş, neymiş, ne olmuş.
Ver bakayım. Eyvallah. Onlar gelsin seni bize sorsun Cuma. Senin kim olduğunu biz sanat çevresinden mi öğreneceğiz?
Kimin ne olduğunu hiç kimse bilemez Niko Efendi be. Ha? Ben sanatçıyım oğlum, sanatçı. İçimdeki cevheri siz fark edememiş olabilirsiniz ama adamlar fark etti bak görüyor değil mi? Evreni, evreni, evrene bir gönderdim içimdekileri. Vallahi dışarı çıktı. Evreni sıkırtladım, meşhur oldum be ya. Sen hala boş boş konuş bakalım burada.
Cuma Usta, diyorum ki şu evreni bir daha sıklıklasan acaba senin bize olan çay borçlarını da ateşler mi?
Ay vizyonsuz küçük esnaf seni. Hala 3 kuruş çayın hesabını yapıyorsun be ya. Oğlum şu dergi tükenmeden git al. Fotokopiyle büyüt bunu. Dükkanına as da burada sana kıyam olsun be ya. Hey.
Ver bakayım.
Al bakalım.
Tıkalı borudan fışkıran dahi Jumer. <laughs> Bu ne la?
Sanat oğlum sanat. Sen ne bileceksin be ya? Seni aşar bunlar. Hiç seni aşar gider gökyüzüne be ya zarzavatçı. Ben sanat camiasında çığır açacak bir dahiyim be ya. Şaheserlerim benim tıkalı borudaki pisliğin iz düşümlerini yansıtır. Eğer dünya arızalı bir yerse ki öyledir, bu arızayı tuvale aktarabilen en yetkin tesisatçı ve ressam Cuma Usta benimdir be ya. Ha, ben sanat metaforumun dibine vurdum, dibine. Dibine.
Beyler, ne dediğini anlayanınız var mı?
Oğlum bu ne diyor böyle dibine bibine?
Lügat gerekmez. Durum tamamıyla kimyasal. Cuma'nın yaptığı eser bu kadar övgü alınca dopamin salgılamaya başladı. Yani korteks yandı yanacak.
Kardeşim siz öyle öyle ne yediniz ne içtiniz acaba? Böyle korlu doplu moplu konuşuyorsunuz.
Diyorum ki Üzeyir, minderle temas etmesi gereken yeri tavanla temas etmeye başladı. Yani baş aşağı gider bir seyrederiz.
Yemin ederim fonda borazanlar çalıyor böyle. Jömer giriş yaptı, Jömer giriş yaptı ama Esin Hanımcığım burada hiç alı falan yok ha. Kırmızı bir alı serin bakalım şuraya. Jömer geliyor. Böyle vallahi yemin ederim taşlara basmam yalın ayak şap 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 diye. Ne oldu kız?
Bence senin ayaklarını önce bir yere bassın. Şansa bir resim yaptın diye kendini sanat abidesi zannetme.
Sanat abidesi mi? Sanat abidesi ne be ya? Sakın bir daha böyle şeyler duymuş olmayayım ağzından. Sanat abidesi, sanat güneşi, divadır, megastardır, popstardır. Bu tür popüler söylemleri yemin ederim o elit kısmısına bırakıyorum. İyilimin tersiyle itiyorum hepsini. Ya sen onu bırak da şu komisyon meselesini konuşalım be ya. Sen bu resimleri kaç bakalım.
Ona değil de sahiplendirmek falan mı desek?
Sahiplendirmek ne be ya? Ay, hayvan mı bu sahiplendiriyoruz? Allah Allah neyse ne. Kaç lira dedim bakalım benim resmi?
Yazıyor işte üstünde 100 lira.
Ne? Lira mı? 100 lira olur mu sen? Ne yapıyorsun Esin? Allah'ını seversen. Onun yanına 2 sıfır daha koy var bakayım sen.
10.000 lira. Kim verir ona o parayı ya?
Ne demek kim verecek o parayı? Sen bunu görmedin galiba ha? Aa sürpriz. Bak benimle ilgili neler yazıyorlar neler. Oku da menajerim olarak aklın başına gelsin uyandırayım seni şimdiden yani. Ben onu secret olsun diye yaptım be ya. Secretladım onu, evren duydu sesimi. Artık ben çok ünlü bir insanım, haberin olsun yani. Sanat sezgim ve tesisatçı tecrübemle hissediyorum ki çok yakın zamanda sıcak bol bir paraya kavuşacağız. Yemin ederim kımıl kımılım ha. <laughs>
Şişman çıkmışsın bayağı.
Neresi şişman çıkma. Tulumdandır o ya. Tulum biraz bol gösteriyor. Aslında fitim ben. Fitim fitim.
Bu ne abi? Mahalleye elçilik binası açıldı da biz mi bilmiyoruz?
Abartma lan, ikisi de 2010-2011 araba işte. Boş paket zaten bunlar.
Hay Allah ya sabır ya. Kapat kapıyı, kapat.
Sen ha?
Evet ben.
Ne için geldiğini çok iyi biliyorum. Ama avucunu yalarsın. Çünkü önce ben geldim. Çekilir misin lütfen?
Asıl sen çekil.
Esin Uçar siz misiniz?
Evet.
Yalnız önce ben girdim, gördünüz. O tablo benim olacak.
Hayır, önce ben geldim, o tablo bana satılacak.
Pardon, hangi tabloyu istiyorsunuz?
Jumer.
Gözleri 2,5 derecede miyop?
Ben alayım.
Hayır, Hayır dedim, benim.
Onu ben alacağım. Bırak şunu.
Hayır dedim. Ben alayım.
Bir dakika, ne yapıyorsunuz? Pardon, pardon. Siz ikiniz de bu resmi mi almak istiyorsunuz? Yani?
Aynen.
Bakın galeride daha başka resimler de var. Belki onlar da dikkatinizi çeker.
Hayır, öyle bir şey yok.
İstemiyorum.
Yalnız bu resmin fiyatı 10.000 lira, emin misiniz?
Hayır, ben Evet, eminim.
Hiç fark etmez.
Bakın bu güzel ilginiz için çok teşekkür ederim. Ama lütfen aranızda karar verin. Bu şekilde olmaz.
Hayır. Asla olmaz. Bu tabloyu bu adama kaptırmam ben. İkramı benim olacak. Bırak şunu.
Hayır dedim.
Hayır bırak.
Benim dedim.
Beni bırakır mısın?
Bırakmam. benim.
Yeter artık. Yeter. Olacak. Bırakır mısın? Bırak şunu, ver şunu bana.
Hayır. Ne yapıyorsun? Bırak.
Şunu bana.
Yardım edin, kavga çıktı burada.
Ne kavgası lan? Ne oluyor ya?
Hayır dedim. Hayır dedim.
Bir saniye.
Bırakmam, hayır. Hayır.
Bırak şunu ya, bırak.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Ne oluyor kardeşim?
İnanmayacaksın ama şu an Cuma'nın tablosu için kavga ediyorlar.
Çantayla vurdu bana, şikayetçiyim. Hepiniz gördünüz. Bu tabloyu almaktan vazgeçmezsen seni dava edeceğim.
İstediğini yapabilirsin.
Bir dakika, bir saniye. Bir sakin olun. Bir dakika, bir dakika ya. Allah, bir verin bakayım şunu. Bırakın, abla bırak.
Cuma! Cumartesi! Koş la koş koş!
Ne oluyor burada? Ne oluyor acaba? Ne oluyor be?
Siz en güzel bir yazı tura atın, kazanan alsın tabloyu.
Olmaz, Asla.
hayır, asla.
Arkadaşlar, bakın burası Balat. Uyandırayım. Gelin yazı turayla çözek şu işi.
Ne oluyor? Hayırdır inşallah.
Ha gel Cuma, gel.
Ne oldu be? Niye çarpmışsınız?
Gel Cuma bak. Bu arkadaşlar senin bu şaheserin için birbirlerini yiyorlar.
Ben de dedim badem yazı tura atak. Kazanan alsın. Eser de senin olduğuna göre al. Sen at yazı turayı.
Tabii tabii ver bakalım şu parayı. Al bakalım. Boş verin be yazı turayı. Madem hepimiz buraya toplaştık o zaman gelin açık arttırma yapalım. Kim daha fazla verirse o alsın eserimi. Kim zenginse o kazansın be.
Bana bak. Ortamı zor sakinleştirdim bir de sana ateşlendirme. At şu parayı.
Tamam ya tamam o zaman fix paradan yazı tura atıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ladies and gentlemen, ladies siz söyleyin bakalım.
Tura.
Tura. Vallahi tura geldi.
Bu nedir ya? Bu nedir?
Hanımefendi hayırlı uğurlu olsun. Kutluyorum sizi.
Böyle şey mi olur ya?
Efendim güle güle seyredin evinizde asın. Paketleyelim o arkadaşa al bakalım makbuzlu şey yapalım.
Hayret bir şey ya.
Paket değil mi sizin için?
Hadi bakalım. Ay gördünüz değil mi?
Oh.
Cümer'i gördünüz.
Bu nedir ya?
Hadi bakalım hadi.
Buyurun.
Teşekkürler. Siz de tablonuzu buyurun.
İşte bu. Elinizi sıkabilir miyim?
Tabii hanımefendiciğim ne demek.
Siz bir dahisiniz.
Çok teşekkür ederim. İlk defa böyle bir şey duyuyorum desem yalan olur. Ben bu ara çok duyuyorum böyle şeyleri. Keşke sizden daha iyi şeyler duysaydım ama oldu. Bir mukabele görüşmek dileğiyle. Güle güle seyredin, izleyin. Hadi bakalım. Dur be agacım be ya. Sakin ol efendim. Sakin olun lütfen. Ben size aynı fiyata daha güzelini satacağım ya. Satacağım derken yapacağım.
Sahi mi?
Sahi mi ne demek be ya? Orijinal benim imzamlı valla. Cümer diye size yapacağım. Hiç merak etmeyin. Siz çeki hazırlayın. Esin Hanım beyefendi çekini imzalarken ben de gidip atölyemde şeyi getireyim. Yenisini var onu hemen getiriyorum. Buyurun efendim siz imzalayın onu. Çok sen yapacağım. Hallediyorum ben şimdi.
Cuma.
Merdan, sandukanı alıyorum. Boya falan lazım. Sen de bir koşu benim dükkana git tuval al gel. Merhabayım be ya. Güzel, harika. Hemen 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 çabuk. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kafayı sıyırdı yine ya.
Dükkanı birazcık kullanacağım. Kusura bakma. Hemen buraya bir barikat kur bakalım. Hiç kimse durumu çakozlamasın. Şşş, Cilalı hadi lan!
Lan bu. Şu dükkanın haline bak ha.
Güzel, ayakkabı. Aa, sağ ol Cilalı sanata ve sanatçıya olan desteklerin hiç unutulmayacak. Teşekkür ederim.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz lan?
Sanatçı sırrını hayatta açıklamaz be ya.
Ha. Yalnız abisinin bak bu mevzuyu sen ikinci şans manavında yapıyorsun. Şu anda o tablonun yarısı benim yani. Onu sana söyleyeyim.
Çok para gözsün Üzeyir. Yemin ediyorum çok para gözsün. Yürü git lan buradan.
Abisinin ne yapalım yani?
Ben bunu hediye edeceğim ya. Hediye para yok. Tamamen sanatsal bir durumdan kaynak. Süngerin nerede bakalım senin be ya? Ha? Burada buldum tamam. Aa.
Oğlum.
Kahverengi boyan yok bakalım. Çıkar bakalım kahverengi boyayı da. Evet, işte size yeni şaheserim. Soyut sanatın kralı be ya. Siz bunun özünü anlayıncaya kadar ölür göçer öbür tarafa gidersiniz. Artık torun torba sizden sonra bunlara bakar böyle be ya.
Gerçekten çok çarpıcı bir resim. İsmi ne bunun?
İsmi şey, ona, ismi ne, onun ismi ay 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 ayak takımı ayaklanıyor.
Oo, isyankar bir resim yani.
Tabii. İsyanın en isyanı, en bayrak tutanı. Öyle isyankar ki ayak takımı ayaklanmış, o ayakların altında kalan daha alt ayaksız insanların acısı, hüznü böyle bir akıyor buradan yani. Bu sanatçı burada o acıyı, o sıkışmışlığı, o iyice bir şeyi boya olarak akıtmış.
Muhteşem. Kesinlikle muhteşem. Esin Hanım'a çek yazıp imzaladım verdim. Başka bir çalışmanız var mı acaba?
Başka bir çalışmamız var. Olmaz olur mu be ya? Performans çalışmalarımız var. Buyurun oturun bakalım, yorulmayın siz. Evet, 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 evet. Bizim başka çalışmalarımız var. Performans artılarımız var bizim. Böyle artın en uç noktalarına artılıyoruz biz. Öyle şeylerimiz var. Ücreti mukabil tabii bunlar hep.
Pek anlayamadım. Rica etsem biraz açıklayabilir misiniz acaba?
Açıklayayım tabii. O soyut durumdan siz çıkamadığınız için şey yapıyoruz biz. Ne yapacağız? Ben şimdi ki aslen usta olduğum için hem soyut tesisat hem bize elektronik falan var bizde. İşte onların performansını yapıyoruz. Performans art diyoruz biz buna kısaca. Geliyoruz eve. Biz çünkü ustayız. Temelden çatıya kadar bütün organizasyonu yapabiliyoruz. Geliyoruz, siz bize boru veriyorsunuz, kablo veriyorsunuz. Biz onları alıyoruz. Onunla mücadelemiz. Öyle kanter içinde onu mu yapsam, onu mu yapsam falan diye böyle bir... O isyanı, o sıkışmışlığı canlı performans olarak yaşıyorsunuz. İsterseniz böyle bir şey ben çırağımı kapar gelirim be.
Memnun olurum. Villam sizin eseriniz olsun isterim.
Ay be, vallahi çok heyecanlandım. Bütün filmlerde Jumer ismi her yerde olacak. Adım başı, hiç çivinin üstünde bile yazacağım onu, hiç merak etmeyin. Buyurun size kartımı vereyim.
Çok memnun oldum. Mutlaka arayacağım. Sizle de tanıştığıma memnun oldum.
Yine beklerim.
İyi günler.
Sağ olun beyefendi.
İyi günler.
İyi günler size, iyi günler olsun veya size iyi günler olsun. Hadi bakalım.
Cuma.
Ha.
Nereden çıktı o tablo?
Yerden çık, o şimdi şeyden çıkıyor, o sanatçı sırrını hiçbir zaman ifşa etmez yani. Sanatçı işini yapar, parasını alır, gerisini kapatır. Yemin ederim var ya, mahalleyi babandan satın alacağım, haberin yok ha. <laughs> Şaka be ya, şaka. Ben şimdi işler açıldı ya, neşelenelim diye. Ya, yersiz şakalarımdan bir tanesi işte. Biz şimdi geleceğimizi konuşalım. Ne yapacağız? Ah, bakalım bir şey söyleyeceğim. Babanla aran nasıl senin bu aralar be ya? Ha? O ama galeriyle ilgilenmiyor. Cici anneniz nasıl?
Ne yapıyorsunuz bakalım faydasız esnaflar size? Ay ay arkadaşlar parayı buldum, cukkayı doldururum. Yine araba almaya gidiyorum, haberiniz olsun. Benim bu Green Box emekliye ayrılıyor. Son kez bir bakın bakalım kendisine bay bay diyeyim bakalım. <laughs>
Yürü lan, yürü. Ata ağzı seni. Oğlum Merdana al o arabayı, Merdana. Çocuk verdi sana malzemeyi, uyandırayım ha. Kamil.
Aa Kamil'e bak, malzemeyle mi oluyor bu işler oğlum? Malzeme değil asıl olan. Asıl olan o resmi satın alacak adamı bulmak. Sanat budur. Ben o adamı buldum be ya.
Kaça alacaksın arabayı ya? Bir galeri var tanıdık. Gel beraber çözeriz ya.
Öyle mi? 15 peşin gerisi taksit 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 denişir vade. Hı.
Güzelmiş ha.
Vallahi. Ben müsaadenizle gidiyorum o zaman, biraz halletmem gereken işler var. Son kez bir el atın da şu bayırı bir çıkalım. Hadi bakalım ya, hadi.
Ben de bel soğukluğu var. Ben ağır kaldıramıyorum iyice.
Ağır kaldır demedik, itekle dedik sadece. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi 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 hadi.
Neymiş be oğlum be? Senin derdin hep bizi mi gerer be? Bak, bak. Ha gidiyor işte oğlum.
İt, it.
Oğlum bak. Ya ne iğrenç bir herif bu herif. Nefret ediyorum. Allah'ın cezası. İtin lan.
Lan ne sempatik salak bir mahalle bu ya.
Demek ki ilk defa bir kazı olmuş hıyar. Sevindirik oldu anasını satayım. O para işini bizim halletmemiz lazım. Ona bir el atalım.
Şesi var.
Oğlum şu herifin kafasını gözünü yaralım, arabayı da alalım lan. He? O anahtarı aldı mı? Almadı lan anahtarı. Ha?
Almadı patron, dalmamıza gerek kalmadı.
Aynen. Vallahi almadı. Gidiyor. Poşetlere bak. Şisu, beni iyi dinle. Şimdi gidiyorsun bu arabayı alıyorsun. Cuma'nın yanına gidiyorsun, tamam mı? Götürüyorsun Cuma'ya. Cuma'nın o tripostosu var ya. Adı neydi lan onun? Ne yapsa o saçma sapan aracını alıyorsun. Üstüne de 15 bin lirayı kilitliyorsun. Ha? Tamam patron. Hadi bakayım vereyim seni. Çaktırma. Görünme. Belli etme. Oğlum ne kadar kolay oldu ya.
Arabam çalındı. Arabam çalındı, arabam.
Ne diyorsun ya?
Sen gördün mü birader?
Aa burada şu araba senin miydi buradaki?
Evet burada ya.
Siyah araba.
Evet.
Ah be kardeşim gözümün önünden çekti gitti ya.
Ya 2 dakika poşetleri bırakayım geleyim dedim. Arabanın üstüne anahtarları da bırakayım.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ya bırakılır mı arabanın üzerinde anahtar ya? Ama çalıyorlar işte ya. Çalıyorlar. Allah Allah neyse neyse ne yapacaksın ya? Boş ver ya. Sen takma kafanı önemli değil. 2 yıl önce yemin ediyorum aynı gün aynı saat benimki de burada çalındı biliyor musun? Cana geleceğine mala gelecek birader. Ne yapacaksın? Yenisini alırsın. Taksitler var, imkanlar var.
Çetin ne oldu oğlum? Yağmura mı yakalandınız be ya? Ben de siliyorum siliyorum. Niye geçmiyor bu damlacıklar diyorum be ya. Silecekleri takmayı unutmuşum demek ki. Ay sucuk gibi olmuşsunuz. Gel bakalım gel. Gel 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 gel. Gel hadi bakalım. Yürüyün siz kurunun ondan sonra bakarız yağına tuzuna. Hadi bakalım. Vallahi iki zamanlı motor diyorlardı doğruymuş. <laughs>
Hayırdır usta ya?
Ay. Hayırdır inşallah.
Bozuldu mu?
Yok be ya ne bozulacak. Bakıma getiririm öyle yağlama yıkama yaptıracağım da böyle ferahlatacağım biraz motoru.
Ha.
Aa.
Ya sana ne diyeceğim?
Ne diyeceksin hayırdır?
Ben bu arabaların hastasıyım.
Geçmiş olsun be ya. Bu arabalar böyledir hastalık yapar insana. <laughs> Ha.
Koleksiyon yapıyorum. Yalnız bende bu rengi yok. Satar mısın diye bir sorayım dedim.
Koleksiyon yapıyorsunuz. Bu rengi yok sizde. Satmayı düşünür müyüm ben size satmayı? Vallahi ben her türlü koleksiyoncuyu çok severim. Yardımcı da olmak isterim ama bu da benim ilk göz ağrım be ya. Green Box'ım vallahi. Ay duygusal bir bağım var. Acayip bir motor yaptırdım buna yemin ediyorum bak. Modifiyelidir kendisi. Hani böyle uçaklar vardır ya uçak böyle motorları. Kanatlı böyle üçünde pervane vardır. Bır bır bır. Onun motorunu aynen buna taktım yemin ederim. Bayır aşağı nasıl biliyor musun? Bır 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 bır. Satarım da sen acaba kaç lira vereceğim buna sen?
İstersen takas yapalım.
Takas derken yani bak kafam basmıyor o şey gel ama ya.
Sen bu arabacının üstüne 20 bin ver. Al benim arabayı git. Yalnız bana bak. Hangi galeriye gidersen git bu arabayı verdiğin zaman önüne 50 bin lirayı trank diye sayarlar.
Harbiden diyorum ya 20 bin 50 bin o diyorsun 20 bin üstüne trink bu şey o ama yani çok olmadım biraz be ya yemin ederim. Bunun üstüne 20 bin mi diyorsun sen bunun üstüne 20 bin olmaz be ya. Benim 15'im var yanımda. Zaten ben de araba almaya gidiyordum. Secret mıdır nedir yani öyle bir tesadüflere de çok inanma. Ama bende 15 kağıt var. Vereyim onu helalleşelim. Üstüne de bunu vereyim. Uçak motorlu.
Olsun bakalım tamam hadi anlaştık. Ver parayı.
Anlaştık mı be ya?
Anlaştık.
Benimki zaten anahtar üstünde. Ben anahtarı alayım öncelikle.
Üstünden atar.
Şimdi tamam. Hadi bakalım. Artık siz kendiniz hesaplaşırsınız. Ben dükkana gidiyorum ya. Hadi bakalım. Allah'ım çok karlı bir alışveriş oldu lan bu. <laughs> Ne oldu lan? Tavana vurdu. <laughs> Ey millet! Parayı bulunca kendime makam arabası yaptım. Nasıl? Yakıyor değil mi?
Vay vay vay, hayırlı olsun kanki, hayırlı olsun. Da tam böyle lafın üstüne geldim biliyor musun? Bana bak sen de dedin ya lan böyle camlar kırılırsa yenisini beleşe takacağım. Ah kırıldı bak, tak bunu gel.
Ne oldu lan camdan yine kim girdi bakalım? Ah Şevkat ah. Vallahi siz de iyice beleşçi oldunuz ha. Ben zengin olunca artık Avanta çeşmesi diye kullanırsınız beni. Yer miyim ben bu ayakları be ya? Avcunuzu yalarsınız, bileğinizi sıyırırsınız. Hadi bakalım. Görüşürüz bakalım. Üzeyir. <laughs> Hadi görüşürüz.
Ne iş lan bu araba şekli araba şekli oğlum, bu nasıl bir şekilmiş ya? Gördün değil mi? Kurnazı gördün değil mi? Sattı tabloyu. Arabaya bak. Ey Allah.
Alo Devre. Hayırlı işler ya. Ha? Nasıl işler güçler bir şey söyleyeceğim. Burada çalıntı bir araba var, tamam mı? Gel diyorum. Gel yakala bu kopili, yakala şu çalıntı arabayı, terfi merfi bir şeyler yaparsın. Tamam mı? Heh, adresi veriyorum.
Arabacı, bıcı bıcı, arabacı, ev yağlamacı. Gözüme girdim ha. Aa bu köpük de bunun boyası be ya. Boyası. Hayırdır inşallah. Ay kim bilir kimin canı yandı. Hayırdır inşallah.
Bu araba kimin?
<laughs> Kimin olacak komiserim benim be ya. Sen beni oto yıkamacı çırağı falan mı sandıydın makam? <laughs> Aha, benim özel makam aracım. Ayrıca ben çok ünlü bir ressamım. Aha size belgelerimi de göstereyim. Buyurun.
Bu araba çalıntı. Bizimle geliyorsun.
Hangi araba çalıntı? Olur mu, ben parasını verdiydim de aldıydım ama bunu böyle bir şey olur mu? Nasıl beyefendi ama hadi beyefendi, memur bey bir saniye. Dükkanımı kapattı. Hadi. Dükkanım açık kaldı, dükkanım açık kaldı ama yani ahali dükkanıma mukayyet olun. Komiserim Allah belamı versin ki gözüm aksın, ben hırsız değilim ben ya. Allah adamın biri geldi dedi ki traportörü ver 15 bin lira üstüne ver al araba senin olsun dedi. Ben de aldım be ya. Ne bileyim ben arabanın çalıntı olduğunu komiserim hiç haberim olmadı ya.
Kim o arabayı 15 bin liraya verir? Hiç mi kuşku duymadın sen?
Ne demek kim 15 bin lira verir? Ben onun üstüne bir de uçak motorlu traportörümü verdim. Neden kuşku duyacağım be ya?
Salak mısın sen be kardeş?
Salak değilim efendim ben be ya. Dahiyim dahi. Bakın belgelerim var.
Salak değil ama gördüğünüz gibi biraz cahil.
Cahil de değilim efendim. Belgelerle konuşuyorum burada. Sen ne yapıyorsun be yani ha?
Oğlum salam desene salak. Hırsızlıktan içeri mi girmek istiyorsun? Ha salak.
Efendim ben ne salağım ne cahilim yani kusura bakmayın. Ben biraz böyle boşta bulundum. Herhalde hiç düşeceğim tufalar değildir ama yani alın terimle kazandığım parayı ben kaybettim. Onun çilesini çekerken bir de bunlardan karakolda azar işitiyorum komiserim ben. İkisinden de şikayetçiyim ben. Yemin ederim vallahi billahi. Biri cahil dedi öbürü salak dedi. Tutanaklara geçsin lütfen.
Çık dışarı.
Ha?
Çık!
Ne oluyor ben mağdurum be ya. Biri cahil dedi öbürü salak dedi. Tutanaklara geçsin lütfen komiserim. Komiserim ama ne yapıyorsun İko be ya?
Şaka yapıyor zannediyorum. Meğer ciddiymiş ya. Bütün manyaklar beni bulur.
Aç dükkanı. Gir içeri. Gir. Gir içeri.
Ama kabak tatlısı gibi dünya vallahi ha.
Terbiyesiz, rüsva. Ulan biz seni kurtarmak için orada bir sürü çaba gösteriyoruz. Sen bizi şikayet ediyorsun lan. Bundan sonra ölüyorum, yetişin desen dönüp bakmam bile.
Al bende de o kadar Cuma. Dostunu kaybedersen bir daha bulamazsın.
Ya Niko öyle şey... O ne lan? Hani dostunu kaybedersen bir daha geri bulamazsın. Ne oldu bak? Aa, Green Box'ım gelmiş benim be ya. Nereden çıktı o, ne zaman geldi? Gel bakalım. Ay. Au. Şişt, bir pozumu çeksene hatıra olarak bakan bu güne.
Cuma kalk. Gir dükkana. Gözüm üstünde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.